Merhabalar efendim.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öncelikle bizleri ağırladığınız için çok teşekkür ederiz. Sektörümüzle alakalı detaylara girmeden önce sizleri tanımak istiyoruz. Bize kendinizden bahseder misiniz?
Bahsederim. Ee, bin dokuz yüz seksen altı doğumluyum. doksan yedi yılında bu işe başladım. İlkokul mezunuyum. doksan yedi yılından bu yana bu Korkuteli Sanayisi'nde hizmet vermekteyim. iki bin,
Çok uzun zamandır bu sektördesiniz.
iki bin dokuzda dükkan açtım. iki bin dokuzdan bu yana traktör tamirciliğini yapmaktayım.
Çok güzel gerçekten. Bu sektöre adım atmanız nasıl olmuştu peki?
Okulu, ilkokulu bıraktık. Ee, babam dedi, oğlum ne yapacaksın, okuyacak mısın dedi. Yok baba, ben sanayide çalışacağım dedim. Tamam oğlum, o zaman ne gerekiyorsa yapalım dedi.
Çekirdekten başladık diyebiliriz. Peki biraz da işletmemizin hizmetlerine detaylı değinelim. Buraya gelen misafirlerimiz hangi hizmetleri alabiliyor?
Tüm traktör ve iş makinelerine bakmaktayız. Ee, Fiat, Ford, Ferguson, tüm modellere bakıyoruz. Allah'ın izniyle, ee, sıkıntısız bir şekilde güvenle birlikte gelin.
Çok güzel. Müşteri memnuniyeti de çok çok önemli diyorsunuz. Peki son olarak izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Biz Korkuteli Sanayisi'nde, e, traktör tamirciliği ve kepçe tamirciliği yapmaktayız. Yolu düşen olursa, arıza yapan olursa her türlü yardımcı olmaya hazırız.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Sağ olun, var olun.